Uşaklar, Hakan'ın durumu nasıl?
Epey düzelmiş. Yarın eve geçerim diyordu.
İyi.
İdris Reis cenazeye niye gelmedi la? Yoksa hala o şerefsiz kardeşinden yana mıydı?
Yok. O da ettiği hatanın farkında da. Toparlama peşinde. Tufan Reis'e sen nasıl değilsen öyle yapalım demiş. Haşmet Reislerin yanında. Yani Demir'in işi bitti.
Der tabii. Yaman'ın kardeşini gözünün önünde öldürünce İlyas Reis, herkes bir geri adım atacak illaki.
Hakikat siz Yaman'ın yanına gittiniz. Hiçbir şey demedi mi İlyas Reis'e?
Ne diyebilir? Lider sensin. İstediğini asarsın, istediğini kesersin.
Abi, adamın kardeşini öldürdük. Tabii ki kinli bize.
Ya nereye kinli İlyas? Adam Tuncay'la İshak konusunda sizinle birlikteyim demedi mi?
Onu dedi Allah için.
İdris.
İdris kendine yeni bir ciğer bulmuş. Ha, bunların hemşerisi.
Sezo mu? Ya yok, o Ankara'ya başka bir yerden göç. Nereye bizim hemşerimiz oluyor?
Ya neyse ne. Çocuk delikanlı gibi gelip Demir bize icraat yaptırdı dedi. Bundan sonra emrinizdeyim dedi.
Tamam, o zaman versin Demir'i görelim.
Verecek zaten, haber bekliyoruz.
Dadaş, sen mezarlıkta biriyle fiskos yapıyordun.
İstihbarat şey diyor dayı. Hani sen Ceylan yenge en son onunla görüşmüş dedin ya.
Ofisine gittim. Ceylan'ı bunlar tuzağa düşürdü diye bir ekibin ismini verdi. Bakalım ne çıkacak.
Nasıl ne çıkacak? Hızır Ali ile Adnan'ı kapıya diktim dedin ya abi.
Dedim İlyas, dedim. Adamlar bir çıksın oradan. Takip edelim, görelim kimle irtibattalar. Tuncay'la İshak'la bir bağlantıları var mı görelim. Ona göre hareket edelim.
Dadaş, eğer biz bugün bu hainleri öldürmezsek artık bu dükkanı kapatıp gidelim.
Bence de tipi, bence de. Bugün o gün. İhanet eden kim varsa hepsi ölecek.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.